Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. yedi Kasım iki bin yirmi dört piyasa kapanışına baktığımızda ekstra volatil bir oynaklık var. Gün içinde resmen çalkalanıyor piyasalar. Bugün Borsa İstanbul eksiydi, sonra yüzde bir artıya geçti. Altın eksi başlamıştı, sonra yüzde birin üzerinde pozitife döndü. Yani inanılmaz bir piyasa var. Dolar endeksi ve A B D on yıllık tahvil faizleri bugün negatif fiyatladı. Sabah pozitif açmıştı. Seçim sonrası tabii ortalık sekiz. Şimdi ne olacak, ne bitecek, Trump ne yapacak, Trump'ın alacağı kararlar, F E D ne yapacak? Yarın enflasyon sunum raporu var. Burada tabii rakamlar güncellenecek. Burada işler pek iyiye gitmiyor. Aralık ayına dair Merkez Bankası'nın faiz indirimi halen söz konusu ama eli biraz zayıf bu konuda. Bunu da e, söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Ama her an bir sürpriz yapabilir mi? İlla ki olabilir ama çok yüksek beklentilerle aralığı beklemiyorum. Ama bir ihtimal masada duruyor bu seçenek. Bugün verilere baktığımızda yabancı hissede alıma geçti diyor. yüz on nokta sekiz milyon dolarlık hisse alımı bir Kasım haftası itibariyle, altı yüz yirmi bir nokta yedi milyon dolarlık da tahvil alımı. Geçtiğimiz haftada, yani Ekim'in son haftası da sat-, satış takip etmiştik. Şimdi hepsine değineceğiz arkadaşlar. A B D on yıllık tahvil faizlerinin grafiğini görüyorsunuz. Önemli bir direnç seviyesinden bir miktar düzeltme geldi. Bölgenin üzeri tehlike. Burada özellikle emtialara dikkat edilecek. Çünkü o tarafta da satış baskısı derinleşebilir. Bu bölgenin üzerine geldiğimizde dün itibariyle zaten altını değerlendirmiştik. Dikkatli olmamız gereken teknik uyarıları yaptık. Çok üzerinde durmaya gerek yok. Stresli bir piyasa var. E, emtialar tarafında. Hatta emtiaların bir miktar daha dinlenmesi, zamana oynaması. Şu anda bir dip denemesi yapıyor, bir düzeltme yapıyor. Bunun denge noktasını beklemek mantıklı olur diye düşünüyorum. Alımlar için bence acele edilmemeli. Hemen ilk gün tepki yükselişi yaptı. Ya işte bugün yüzde bir üzerinde artış var. Gene alım geldi, gördünüz mü mantığını yürütmemek gerekiyor. Dolar endeksi güçlü. Burası da yüz beş buçuk seviyesinden döndü. Direnci burada da aşamadı. Normal zaten. Ancak, e, dolar endeksi, e, ve A B D on yıllık tahvil faizleri gergin. Bakın burada da dirence geldik. Trump durmuyor. Trump özellikle hem Çin'e hem Avrupa'ya, e, sıkıntı açacak gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle Ukrayna Rusya bu gerginliğinden başlayacak, mevzu belli oldu. Bugünün yine en önemli haber akışlarından birisi Almanya koalisyonu dağıldı. Almanya'da hükümet sıkıntıya girdi. Orada da işler kötü. Eğer, e, Trump Çin'e Bir ticaret savaşı açar ise ki açacak gibi duruyor, İşler Avrupa tarafında iyice kızışacak. Zaten durum sancılı. Türkiye bu ticaret savaşlarını çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Her iki tarafta ambargoyu Türkiye üzerinden delebilir. Çünkü Asya ile Avrupa arasındaki tek köprü ülke jeopolitik konum itibariyle Türkiye zaten. Bunu bence anlatmaya gerek yok. Umarım bu süreci çok iyi değerlendiririz ve şirketlerimiz de bu durumdan çok iyi etkilenir. Yalnız euro dolar sıkıntısı var. Euro dolar bir on üçlerden bir sıfır yedilere geldi. Şu an bir sıfır sekizi zorluyor. İhracatçılarımız burada biraz temkinli duruyor tabii. İhracat yapan firmalar euro doların yükselmesinden memnuniyet duyar. E, bu tarafta da biraz sakin olunacak gibi duruyor. O tarafta işler çok da iyi değil gibi. Hisse seçimlerinde Borsa İstanbul'da ihracat yapan firmalara bir süre dikkat etmekte bence fayda var. Trump'ın bu ticaret savaşlarıyla birlikte tabii ki kuşkusuz uzun bir süredir baskılanan enerjilere çok ciddi derecede bir talep olması bekleniyor. Enerji tarafı çok önemli. Ben bunun kıymetini ve pozisyon avantajını hisse özelde size anlatmıştım. Ee, biliyorsunuz zaten. Bankaları son olarak dün değerlendirdik kanalımızın katıl butonunda. O tarafı da yine önemsiyoruz. Bir miktar alımların zaten ilk etapta bankalar ve e, enerji tarafında bir miktar netleştiğini görüyoruz. Güzel olacak. Şu anda borsa toparlanmaya çalışıyor. Daha doğrusu bir enkazı kaldırmaya çalışıyoruz piyasalarda. Herkes istiyor ki bir anda hareket başlasın. Arkadaşlar bir anda hareketin sertleşebilmesi için burada işte bu hafta itibariyle, yani yarın itibariyle direnç dokuz bin iki yüz elli. Önümüzdeki hafta itibariyle bu dokuz bin iki yüz dokuz bin yüz elliye doğru devam edecek böyle. Her geçen gün bu rakam düşecek. E, takibe değer. Şu an dokuz bin yüz seksenler görülüyor. Bu da on birinci ayın on beşi gibi rakamı gösteriyor burada kırılma, yani direnç seviyesi. E, grafikler burayı gösteriyor demiştim. Takip edeceğiz. Göstergelerimiz gayet e, nizami hareketler sergiliyor dipte. Öyle söyleyeyim. Bugün itibariyle de şöyle yine bir incelediğimizde şunu biraz netleştirmek adına incelteyim. Evet, kırılımımız geldi. Yani hisselerde zaten takip etmiştik bunu. Öncesinden pozisyon avantajlarını size ben söylemiştim. E, hatta sonrasında gelişebilecek teknik grafiklerin şekillerinin de tahmini çizmiştik. Şimdi burada da gidişatımız artık pozitife bürünüyor. Yine söylüyorum, yani enkazın kalkması kolay değil. Bir anda işte hemen haftaya on beş binleri beklememekle birlikte yılbaşına kadar bir süreç, yani bir atak süreci, yılbaşından sonra esas ana hareketi zaten göreceğiz. Vaziyet bunu gösteriyor.
Şu anki görünüm bence dün ve bugün itibariyle veren, e, verilen ilk tepki piyasa tarafında gayet iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Ki haftalıkta nasıl bir kapanış yapacağız? Gördüğünüz gibi yani bugünkü rakamda bile kapatsak, yani yarın çok az bir oynaklıkla birlikte işte dokuz binde bile bir kapanış görsek aşağı yukarı vaziyet öyle olur gibi duruyor. Çok sürpriz bir durum olmaz ise. Yani son dört haftaya baktığımız, yani son bir aya baktığımızda bu hafta dahil en net çekiç mumunu zaten bırakacağız. Harika bir çekiç mumu, yani bir dönüş. Çekiç mumları dönüştür. Çekicin tam tersi de mezar taşı mumudur. Bakın görüyorsunuz. Yani tehlikeli mumlardır. Ons altında da bunu görmüştük. Gram altında da. Şurada bir çekiç. Bunları bu ara sürekli hatırlatıyorum ki öpülmeyin. Yani buralarda artık sıkıştınız iyice. E, direndiniz. Kiminiz ortalamayı tazeledi, düşürdü. E, bu rakamları değerlendirdi. Kiminiz değerlendiremedi, terste bekledi ama artık bu işin sonuna geldiğinizi unutmayın diye bunları sürekli olarak hatırlatıyorum. Muazzam bir mum. Kıymeti bilinmesi gereken bir mum. Teknik analiz birçoğunuza basit gelebilir ama döndüğünde bu adam haklıymış zaten diyeceksiniz. Keza hisse özelde e, yapmış olduğumuz analizlerde şimdiden, daha doğrusu ben neden bu analizlere dahil olmadım, bu teknik yöntemleri incelemedim diye şimdiden daha kendini vurmaya başlayanlar var. Forum sitelerinde de denk geliyoruz zaten. Yani ben size alın, satın, buradan para kazanın vesaire diye bir şey demiyorum. Tahmini, teknik ve temel öngörüleri paylaşıyorum tavsiye niteliği olmadan. Ama yine geçtiğimiz rallide olduğu gibi bu dönemde de yanılacağımızı ben düşünmüyorum. Çünkü aynı kalıp aynı sistem yine devrede. Bakın daha yılbaşı gelmeden işte belirsizliklerin son bulmasıyla birlikte diğer taraftan Trump'ın e, barış anlaşmaları gündemde, muhtemelen e, Ukrayna'ya geri çekil diyecek ve e, Donbas bölgesini boşalttıracak ve Putin'i biraz daha toprak sahibi yap-, yapacak gibi duruyor. Şimdi bunların hepsi piyasalar tarafınca pozitif bir şekilde takip ediliyor. E, diğer taraftan Orta Doğu'da e, barış anlaşmaları takip edilecek yirmi Ocak'a kadar. Bakın burası çok önemli. Özellikle altın tarafında, borsalar tarafında bunların fiyatlamaları sert olmuştu. Borsalarda düşüş, emtialarda özellikle altında yukarı yönlü hareketlerdi. Şimdi iyimser haber akışlarıyla birlikte borsa yukarı, altın aşağı. Ve bunun fiyatlaması başlamış görülüyor gördüğünüz gibi. Yani yirmi Ocak'a kadar altın tarafında biraz beklemek makul gibi duruyor. Yani şu anki görüntüye göre. Borsada da ilk atağı oraya kadar takip edeceğiz. Sonrasında faiz indirim senaryosuyla ilerleyeceğiz gibi duruyor. Ee, şu anki durumlar böyle. FED ne yapacak? Şimdi FED tabii yirmi beş baz puanı yapacak. Ee, o netleşti. Piyasa bunu zaten e, fiyatladı.
Bundan sonra geri vites yapacak mı F E D? Yani bir miktar duracak mı? Çünkü tahvil faizleri, do- dolar endeksi ciddi anlamda gerginleşti. İkinci boyuta geçerse zaten o dirençleri kırarsa o taraflar takip edilecek, bir miktar e, ara verebilir. E, diğer taraftan Berat Albayrak mevzusu var. Bildiğiniz gibi A B D seçimlerinde etkin rol oynadığı söyleniliyor. Trump tarafında e, iyi destekler verdiğini e, basın kuruluşları, işte gazeteciler falan iyice bugün yüzüne çıkarmaya başladılar. Ve Berat Albayrak Trump'ın damadı ve danışmanıyla çok samimi bu, e, kankalar, yani çok samimi arkadaşlar. Ki Başkan Erdoğan da dün tebrik mesajında dostum Trump diye e, bir başlık attı. Bu da tabii yeni dönemde iyi ilişkiler kurulmak istediğinin ilk sinyalleri. Yani Trump'ın şu anda Türkiye için önemli olduğunu düşünüyorum. En azından barış söylemleriyle birlikte bizi tatmin eden tarafı burası. Yoksa Trump'ın çok sevilecek ya da çok sempatik bir tarafı yok. Ya da Başkan Erdoğan'ın da bir hayranlık duyduğunu zaten zannetmiyorum. Ama o geçtiğimiz Trump dönemiyle şu anki Trump dönemi farklı gibi duruyor arkadaşlar. Piyasalarda bunu sevdi ve Başkan Erdoğan'ın ılımlı yaklaşımını da sevdi. Ee, bakacağız. Ee, Netanyahu yirmi Ocak'a kadar savaşı bitirecek gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Trump üzerinde baskıyı kurdu. Borsalarda toparlanıyor. Çin tehlikesi var. Ee, buraya da istiyorsanız biraz değinelim. Çin'de arkadaşlar çok ciddi derecede bir aslında kriz var. Yani krizden kastımız şu: Çin halkı içeride harcama yapmıyor. Problem bu. Dışarıda da Avrupa Çin'e bir ambargo koyuyor. Şimdi diğer taraftan Amerika ticaret savaşlarını ek gümrük vergileriyle birlikte devreye alacak gibi duruyor. Burada acaba Trump sen işine bak, Çin'e, Çin'de biz işimize bakalım, işte biz elektrikli araçlarla ilgilenelim derse Çin, sen de e, yenilebilir enerji kaynaklarınla ya da bunlara ait madenlerle ilgilen, biz de pil teknolojisiyle ilgilenelim. Herkes kendi yolunda gitsin hesabı mı olacak? Olmayacak gibi duruyor. Şu anki ilk tepkiler Trump'ın rahat durmayacağını ama Türkiye üzerinden bu ambargoları delmek isteyen otomotiv firmaları zaten B Y D ve Chery ilk e, görüşmeleri zaten yapmışlardı, ilk anlaşmaları. dört Kasım'da lansman toplantısı vardı. Bu Kasım'ın ikinci haftasına ertelendi bildiğiniz gibi. A B D seçim sonuçları burada belirleyici unsur olarak yine karşımızda durdu. Çünkü Trump'ın seçimi kazanması netleşince Kasım ayının ilk günleri itibariyle B Y D'nin basın toplantısı da ertelendi. İşte teşvik belgesi çıkmadı vesaire denildi ama bu hikaye tamamen siyasetin sonucu gereğince bunlar yapıldı. Bir iptal kararı olabilir mi o tarafta? Olabilir. İnşallah olmaz. Ee, olursa otomotiv sektörü negatif etkilenir bundan, bunu söyleyeyim. O tarafta fiyatların yine gerildiğini görebiliriz.
Ve e, Çin devleti arkadaşlar kendi halkından şikayetçi. Bunu bir kere daha anlatmaya gerek yok. Trump Avrupa ve e, Amerika piyasasını böyle giderse, yani böyle davranışlarla, işte ticaret savaşlarıyla e, sürekli olarak gündemde tutar, tehditleriyle, ek gümrük vergileriyle devam ederse hem Avrupa'yı hem kendini resesyona sokar. Ve bu durumda da Çin ticaret sahnesinde ne, ne yapar? Ağır bir darbe alır. Kimse malını satamaz. Satılmayan mal ne olur? Çöp fiyatına gider. Zaten stoklar patlamış durumda. Çin'de konut sektörü, emlak sektörü bitmek üzere şu anda. Yani o kadar kötü. Gram satış yok. Çünkü halk harcama yapmıyor. E, otomobil tarafına çok ciddi yatırımlar yapıldı. E, limanlar araçlarla dolu. E, çok ciddi derecede bir gerginlik var. Yani otomotiv piyasası için tabii bu gelişme iyi. Yani bu konjonktürde değerlendirildiğinde ben de bekliyorum. Siz de bekliyorsunuz. Sabırla bekliyoruz. Zaten fiyatlar da kırılmaya başlandı. Otomotiv endeksi için zaten ayrı bir video yapacağım konutla birlikte ama burada piyasaları etkileyen böyle görüntüler var. İç piyasaya baktığımızda yine Borsa İstanbul'u yukarı yönlü tetikleyecek mevduat tarafında iki üç puanlık gevşemeler görüyoruz. Son iki gündür, üç gündür. Bunlar da güzel. Şimdi bankalar neden mevduat faizlerini geri çekiyor arkadaşlar? Yani Merkez Bankası faizi indirmedi. Tamam, bir stopaj adımı geldi ama ufak bir şekilde. Bu tam anlamıyla böyle bir çözülmeyi ya da faizi indirmeye gerekçe değil. Bunun ana sebebi şu. Bankalar şu anda deli gibi mevduat topluyor mu? Topluyor. Banka topladığı parayı geri satamaz ise sıkıntı. Yani kredi olarak piyasaya bunu geri satması lazım. Şu anda bankalar bunu yapamıyor. Yani zorlanıyorlar. Evet, kredi büyümesi vesaire var ama topladığı mevduata oranla ve verdiği kredi birbirini kurtarmıyor. O yüzden mevduatta çözülme mecburi istikamet. Bakın bunu okuyacaksınız. Bunu yatırımcı olarak göremediğiniz sürece borsada yatırımcı olamazsınız. Yani borsadan para kazanamazsınız. Tamam, ben bunu söylüyorum. Benim gibi belki birkaç kanal, bir, bir, birkaç kişi ayrıntılı bir şekilde ya da üstü kapalı bir şekilde dile getiriyordur. O ayrı mesele. Onu bilemem. Ama artık o tarafta çözülme resmen ve fiilen başladı ve bankalar da buna müdahale etti. Bu mevduat olayına. Zaten bu kademe kademe zaten aşağı yönlü geldiğini göreceksiniz. Şu an yüzde kırk sekiz hoş geldin. Yani ilk defa faize parasını getirene. Onun haricinde yüzde kırk iki ile kırk beş arasında otuz iki günlük faiz var. Bunun bilgisini vereyim. E, işler o tarafta da negatife dönmeye başladı.
Ki faizlerin gevşemesinin diğer bir sebebi de yüzde ellinin altına inen enflasyon rakamları. Tamam, aylıkta beklenti üzeri gelebilir ama yüzde kırk sekiz buçuk şu anda resmi TÜİK'in enflasyon rakamı var açıklanan. Yıl sonu itibariyle bu yüzde kırk dört. Bu indikçe mecburi olarak mevduat tarafı da inecek. Mevduat tarafı indikçe, enflasyon indikçe Merkez Bankası da pozitif faize devam edecek hali yok. Yani Mer-, Merkez Bankası'nın da bu parayı zaten karşılayacak durumu yok. Tamam, döviz rezervleri sağlam olabilir vesaire olabilir ama bu para bir noktada em-, emanet para, yani bunu da unutmayalım arkadaşlar. O yüzden faiz indirimi mecbur istikamet. O yüzden diyorum yani Aralık'ta masada ihtimali var. Ee, ben bunu pozitif olarak bekliyorum. Bakalım bir sürpriz olursa olacak. Ee, Bakan Berat Albayrak da işte, e, tekrardan ekonominin başına mı gelecek? Bunun tartışmaları var. Arkadaş Mehmet Şimşek'i yedirmez diye düşünüyorum. Tekrardan Enerji Bakanlığı'nın başına getirir mi? Orasını da bilemiyorum. Ee, Dışişleri Bakanlığı'na Hakan Fidan'dan sonra getirilir mi? Ee, olabilir. Hakan Fidan nereye çekilir? Hakan Fidan da e, Savunma Bakanlığı'na belki çekilebilir. O taraf olabilir. Bilmiyorum, yani böyle enteresan bir durum olacak ama ekonomi tarafına getirilmez diye düşünüyorum. Çünkü piyasanın reaksiyonu aşırı sert olabilir bu noktada. E, bunu da belirteyim. Tabii belli de olmaz ama bir kabine değişikliği olacak. Hükümete yakın gazetecilerden koku gelmeye başladı zaten Berat Albayrak'la alakalı. E, Trump'a yakınlığıyla, damadına ve danışmanıyla yakınla, e, yakınlığıyla piyasalar bakanı da pozitif se-, e, fiyatlar. Bunu da zaten görürsünüz. Yani bundan sonra artık olumsuz bir gelişme kalmadı gördüğünüz gibi. Trump bir falso yapmaz ise, bir ters köşe yapmaz ise, bizim damarımıza basacak hareketler yapmaz ise borsa uçuşa başlar arkadaşlar. Tek takip edeceğimiz teknik rakam, bakın teknik rakam diyorum, geçilmesi zor rakam demiyorum. dokuz bin iki yüz elli kabaca işte o iki yüz günlük ortalama gün geçtikçe aşağı iniyor. Bu düşen çizgiyi kıracağız arkadaşlar ve hareketin sertleştiğini göreceğiz. Yılbaşına kadar işte on bin geçilir geçilmez tartışması yapılıyor. Kimse babasının malı gibi tartışma yapmasın. Biz bir ayda, iki ayda Borsa İstanbul'un binlerce puan yukarı gittiğini gördük. İşte yıl sonuna kadar, e, dokuz binler, dokuz bin beş yüzler gelmez diyenleri gördük. beş bin yedi yüz elliler depremden sonra yıl sonuna kadar gelmez <laughs> diyenleri gördük. Gördük de gördük. Yani piyasa kimsenin lafına bakmaz. Piyasa kimsenin babasının malı değil. Rakamlara ve gelişmelere bakar. O yüzden şu anda rüzgar borsanın arkasında ki teknik mumlar da zaten bunu onaylıyor. Ben pozisyonları tamamladım. Bilgisini vereyim.
Yaslandım arkama, olanı biteni izleyeceğim. Buradan bir miktar daha işte sekiz buçuklara doğru geri çekilmeler olur mu tartışmalar var. Benim için fark etmez. Sizin için fark eder, orasını bilemem. Ee, tabii siz bana göre hareket etmeyin. Bu dönemde riski alan para kazanacak. Hisse özelde bahsettiğim gibi. Bugünlük böyle olsun. Galatasaray'ımıza da başarılar diliyorum. Ee, zor bir mücadele verecek bir Galatasaray olarak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.